Efendim Gamers Kral Oyun'a, eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir istek maçı yapacağız değerli izleyiciler. Türkiye Macaristan maçı sizlerle olacak. Bakalım kim kazanacak? Zorlu doksan dakika sizlerle. Johan Cruyff Arena ev sahipliği yapacak. Bu özel doksan dakikaya, bu zorlu doksan dakikada. A Milli Futbol takımımız Macaristan'a karşı oynuyor. Serenomi ve ulusal marşlar sizlerle.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Hello everyone and welcome to the Johan Cruyff Arena.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
Everyone, please welcome the two sides.
Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Sada adı verilen muhteşem futbolcunun dev resimleri eşliğinde coşku gittikçe büyüyor. Çok özel bir stadyum, çok özel bir atmosfer. Ulusal marşlar için ayaktayız.
Macaristan milli takımının ulusal marşı.
İlk ülkenin marşını dinledik. Şimdi sıra diğer tarafta.
A Milli Futbol takımımızın ulusal marşı, İstiklal Marşı sizlerle.
And now, lining up for Turkey, number sixteen, Kadioglu. Number six, Kukçu. Number ten, Çalhanoğlu. Number eight, Güler.
Karşılaşmaya başlayan A Milli Futbol takımımız.
İşte başlıyoruz.
Keyifli seyirler diliyorum.
Türkiye Macaristan'a karşı. Orkun Kökçü, Barış Alper Yılmaz ortadan hızla ilerliyor. Güzel bir müdahale. Bolla. Szoboszlai. Barış Alper Yılmaz. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. Ve top ortada. Arda Güler topu geri kaleyi deneyecek. Bakalım ilk kim yetişecek? Bir kez daha. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Zeka dolu bir bitiriş. Oyunu okuyup üzerine düşeni yaptı.
Göğüs kontrolü en doğru karardı. Golün temelini hazırladı.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Büyük tehlike.
Güzel oynadı. Kerkez. Martin Adam. Sağ oynuyor. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Barış Alper Yılmaz. Hedefini bulamadı. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
çok yükseklerden bir kafa. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Ferdi Kadıoğlu. Depara kalktı. Orban. Martin Adam. Çeyrek saati geride bıraktık. Şansını deneyecek. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Çok klas bir bitiriş. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Türkiye cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Vuruyor. Şut deniyor. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Şutu gönderdi. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
Macaristan karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Eren Elmalı çok yaklaştı ama başarısız.
İşini güvenceye almak istiyor. Şut şansı Hakan Çalhanoğlu. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Ani bir kontratak şansı. Orban. Kerem Aktürkoğlu. Ortanın kalitesi büyük önem taşıyordu. Sonuç alamadılar. İlerlemeye devam ediyor. Büyük şans. Gol!
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Macaristan maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Uğurcan Çakır zorlanmadan kontrol etti. Karşı atak şansı Eren Elmalı. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Ve şut geldi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve top takıma geri dönüyor.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Barış Alper Yılmaz. Martin Adam kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Orkun Kökçü. Türkiye kontratak yapabilir. Bitirmek istiyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Barış Alper Yılmaz. Bolla golünü attı, devamını arıyor. Şimdi kontratak zamanı. Yakalayabilir.
Ve pasa müdahale geldi. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Kerkez. Sol kanattan güçlü bir hücum. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Kerem Aktürkoğlu. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Orban. Güzel oynadı. Kenan Yıldız.
Two added minutes has been indicated.
Kerkez. İşte karşı hücum fırsatı. Kerkez. Şafer. Evet, şut şansı. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim.
Please welcome everyone, our lads.
Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Substitution for Turkey, number nineteen, number seven, coming on the field, number nine, Unal, number fourteen.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. İkinci yarıya başladık.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Pas isabetsiz. İrfan Can Kahveci takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Uzaklaştırmayı başardı. Barış Alper Yılmaz, can sıkıcı bir durum. Martin Adam. Kerkez. Defansın arkasına. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Ve şut!
Kafaya çıktı. Türkiye için kontratak fırsatı.
Bolla topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Ve şut geliyor. Topa doğru yarış başladı adeta. Arkası gelecek mi? Çok az farkla.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Szoboszlai hücum ekibi baskıya boyun eğiyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Barış Alper Yılmaz. Kaleye! İyi denedi.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
The attendance for this match was fifty-one thousand five hundred seventy-seven.
Bolla. İlerliyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Barış Alper Yılmaz. Tehlike yaratabilir. Ortaya müdahale geldi. Korner.
Substitution in progress.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kerkez topu uzaklaştırdı. Enes Ünal. Şimdi savunmadan hücuma şutu gönderdi. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Eren Elmalı. İrfan Can Kahveci. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Pas yerini bulamadı. İrfan Can Kahveci. Göz korkutan bir deneme.
Bu sefer sanki yüzünü benzetmişler İrfan Can'ın.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Gayet iyi olmuş. Bu güncelleme de benzemiş yüzü.
Enes Ünal. Harika. İrfan Can Kahveci. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Szoboszlai. Karşı atak gelir mi? Kerkez.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Topu bekletmeden geri aldılar. Sağa doğru. Türkiye karşı hücum fırsatı arıyor. Enes Ünal. Güzel uzaklaştırdı. Eren Elmalı mücadeleden galip ayrılıyor. Bitirebilecek mi? Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Bence artık daha bile şevkli oynuyor. İki farkın sevincini en çok yaşayacak oyuncu olacağını düşünüyorum.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Kerkez topu uzaklaştırmayı başarıyor. Daha iyi paslar gördük. Kerkez hemen müdahale etti. Arda Güler, Arda Güler ve top sahipsiz kaldı. Hakan Çalhanoğlu. Ah, bunu atması lazımdı.
Substitutions taking place.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Şut mu? Barış Alper Yılmaz. Ve gol! Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
The goal scorer for Turkey after eighty-three minutes is number
Fark iki oldu.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün.
twenty-one. Substitution.
Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Son vuruş. Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Ah be! Ne
Eyvah! Deniyor! İrfan Can Kahveci. Çok önemli bir müdahale. Oyun süresinin son beş dakikası. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Ve sarı kart alıyor.
gereksiz bir fauldü gerçekten.
Üst direğe. Orkun Kökçü. Bolla topu kazanmak için iyi mücadele etti. Rakiplerin arasından tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Karşı atak başladı. Szoboszlai. Bolla ilerlemenin yolunu buldu.
There will be three minutes added time.
Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Barış Alper Yılmaz. Şafer. Ve pasa müdahale geldi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İrfan Can Kahveci. Maç sona eriyor.
Efendim kıran kırana karşılaşma Türkiye'nin.
Türkiye hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Türkiye üç, Macaristan bir maç sonucu.
Maçın başına dönecek olursak attıkları erken gol maçın geri kalan kısmındaki oyuna oldukça fazla etki etti.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Oyunu istedikleri şekilde ve rahatça oynamalarına yardımcı oldu.
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Çok sağ olun destekleriniz için. Gamers Kral Oyun sizlerle.
Bir
Sağ